Bu derinlemesine incelemeye hoş geldin. Bugün masamızda e, elimizdeki teknik yazıdan yola çıkarak Windows on birin en yeni ön izlemesi var. yirmi beş H iki, yani yapı numarasıyla yirmi altı iki yüz nokta elli kırk dört.
Evet, oldukça taze bir yapı.
Aynen. Görevimiz de belli. Senin için neler yeni, bunlar neden önemli olabilir ve arka planda, yani mutfakta neler dönüyor, biraz bunları deşmek.
Güzel özetledin. İstersen şuradan başlayalım. Bu yirmi dört H ikiden sonra gelen hani böyle devasa bir sıçrama değil aslında.
Değil mi? Ben de öyle anladım.
Microsoft buna etkinleştirme paketi diyor. Yani ilginç bir yaklaşım bu. Aslında sistemde uyuyan, hani gizli duran özellikleri tık diye açıyor.
Ha, yani büyük bir indirme yapmıyoruz aslında.
Aynen öyle. Güzelliği de burada zaten. Güncelleme senin için çok daha hızlı, daha az kesintili oluyor bu sayede.
Özellikleri açmak kulağa hoş geliyor. Peki neymiş bu açılan kapılar? Yani hangi özellikler aktifleşiyor?
Şey, oldukça işe yarar yenilikler var aslında. Mesela ilk göze çarpan başlat menüsü. Biraz elden geçirmişler.
Ne gibi?
Daha geniş bir düzeni var artık. Daha çok uygulama sabitleyebiliyorsun ve e, sanırım en çok beklenen şey o önerilenler bölümü var ya.
Evet evet, gıcık olan bölüm.
İşte onu sonunda gizleme seçeneği gelmiş. Bu bayağı iyi. Kullanıcıları dinlemişler belli ki.
Oh be, sonunda yani. Orayı kapatabilmek isteyen çok kişi vardı, ben dahil. Başka? Karanlık modculara müjde var mıydı?
Var var, görsel tutarlılık artıyor. Mesela dosya gezingininde kopyalama, silme gibi diyalog pencereleri falan da artık tam karanlık mod uyumlu. Daha bütüncül bir deneyim yani.
Güzel, küçük ama önemli detaylar.
Kesinlikle. Ama bence asıl heyecan verici olaylardan biri Android uygulama devamlılığı olabilir.
O ne demek tam olarak?
Yani telefonda diyelim bir şeye bakıyordun, bir yazı okuyordun. Hop bilgisayara geçince görev çubuğundan o işleme devam edebiliyorsun. Cihazlar arası geçişi bayağı kolaylaştıracak gibi.
Vay, bu cidden iş akışını falan değiştirebilecek bir şeymiş. Peki gidenler var mı? Hani emekliye ayrılan özellikler?
Var, olmaz mı? Ve bunlar aslında Microsoft'un nereye gittiğine dair ipuçları veriyor bence. PowerShell'in çok eski bir sürümü iki sıfır
Evet, bayağı eski o.
ve W M I C dediğimiz yine eski bir komut satırı yönetim aracı, bunlar kalkıyor. Açıkça daha modern, daha güvenli araçlara doğru bir ittirme var burada.
Anladım. Sistem yöneticileri biraz alışmak durumunda kalacak belki ama...
Evet, ama uzun vadede daha temiz, daha güvenli bir sistem demek bu. Güvenlik demişken,
Evet, o konuda ne var?
yönetici koruması diye bir şeye geliyor. Admin Protection. Bu, hani güvenmediğin bir uygulama sistemde çok yüksek yetkilerle çalışmaya kalkarsa sana bir uyarı veriyor. Ekstra bir kalkan gibi düşün.
Hmm, mantıklı.
Bir de geleceğe yatırım olarak şu geçiş anahtarları, yani passkeys olayı var ya,
Evet, şifresiz gelecek deniyor.
işte onlar için yerel destek geliyor.
one Password gibi yöneticilerle falan entegre çalışabilecek. Bu da önemli bir adım bence. Yani sadece arayüz cilası değil, altta güvenlik paradigması da değişiyor yavaş yavaş.
Geçiş anahtarları hakikaten önemli bir konu. Peki ya böyle daha ufak tefek, günlük hayatta fark edeceğimiz cila gibi şeyler?
Onlar da var tabii. Mesela eee, birden fazla monitörün varsa artık diğer ekranlardaki saatte de saniyeleri görebileceksin.
Aa, güzel detay. Benim gibi sürekli saate bakanlar için iyi olmuş.
Aynen. Küçük ama hoş. Bir de işte yapay zeka etkinliklerinin bir günlüğü tutuluyor. Sonra şu tıkla yap özelliği gelişmiş. Mesela bir resme bakıp onu açıklama gibi yeni işlevler eklenmiş.
Hı hı.
Ve başlat menüsündeki kenar çubuğundan telefonla daha iyi entegrasyon, mesajlara, aramalara, fotoğraflara falan daha kolay ulaşım gibi şeyler de var pakette.
Peki, bu güncelleme neden ilk olarak Release Preview kanalında çıkıyor? Nedir bu kanalın olayı?
Şöyle diyelim, Release Preview e, final sürümden önceki son durak gibi. Hani genel provanın yapıldığı yer.
Anladım, son kontroller.
Aynen. Microsoft burada daha stabil bir kullanıcı kitlesinden son geri bildirimleri alıyor, varsa pürüzleri falan gideriyor, herkese yaymadan önce bir nevi son sağlamasını yapıyor. Bu yapının, yani yirmi altı bin iki yüz nokta beş yüz yetmiş dördün bu kanalda olması da demek oluyor ki final yirmi beş H ikinin çıkışı artık çok yakın. Kapıda yani.
O zaman toparlayalım. Tüm bunlar senin için ne anlama geliyor? Koşup yüklemeli misin hemen?
Şimdi eğer zaten Windows on bir yirmi dört H iki kullanıyorsan bu ön izlemeye geçmek veya yakında gelecek final yirmi beş H ikiye geçmek muhtemelen çok hızlı ve sorunsuz olacak. Dediğimiz gibi bu bir etkinleştirme paketi.
Yani büyük bir dert değil güncellemesi.
Aynen. Eğer böyle yenilikleri ilk deneyenlerden olmak istersen ya da bu saydığımız özelliklerden birine cidden ihtiyacın varsa Windows Update'ten Insider programına girip Release Preview kanalını seçebilirsin.
Ya da beklerim diyorsan.
Ya da ben garantiye alayım, stabil olsun diyorsan muhtemelen Eylül başı gibi çıkacak resmi I S O dosyasını beklersin veya otomatik güncellemenin gelmesini beklersin. Daha risksiz olur. Ama ne yaparsan yap, yedek almayı unutma tabii. Her ihtimale karşı.
Kesinlikle yedek şart. Harika. Özetle Windows on bir yirmi beş H iki ön izlemesi bize daha hızlı bir güncelleme vaat ediyor, kullanışlılığı ve cihaz entegrasyonunu arttıran hoş özellikler getiriyor ve final sürümün eli kulağında olduğunu gösteriyor.
Tam olarak bu. Bu aynı zamanda Microsoft'un güncelleme stratejisinin evrimini de gösteriyor aslında. Hani o devasa yıllık sürümler yerine daha küçük, hedefe yönelik etkinleştirmelerle sistemi taze tutuyorlar.
Daha çevik bir yaklaşım yani.
Evet evet. Bu da aslında akla şöyle bir soru getiriyor üzerine düşünmek için.
İşletim sistemleri böyle daha modüler hale geldikçe, yapay zeka ve cihazlar arası entegrasyon arttıkça, bu durum sadece bu güncellemelerin ötesinde senin bilgisayarınla olan o gündelik etkileşimini gelecekte nasıl değiştirecek acaba? Bambaşka bir kullanım şekline mi evrilecek her şey?
İlginç bir nokta. Üzerine kafa yormaya değer gerçekten.